Bebek Arizona Büyüyor. Raising Arizona.
Eski bir suçlu olan Nicolas Cage, polis memuresi Holly Hunter'la evlidir. Çocukları olmayan çift sonunda çocuk çalmaya karar verirler.
Karanlıklar Prensi, Prince of Darkness.
Los Angeles'ta bir şeytan ve şeytandan kurtulmaya çalışanların gerilim dolu hikayesi.
Baş Belaları, Trouble in Mind.
Yakın gelecekte geçen bu polisiye filmde Kris Kristofferson başrolde.
Trouble in mind,
Filmin müziğini Marianne Faithfull seslendiriyor.
I'm blue. My poor heart is beating slow.
Ve dört dalda Oscar kazanan Raindrops Keep Falling on My Head adlı parçanın da yer aldığı Sonsuz Ölüm. Butch Cassidy and the Sundance Kid.
Paul Newman, Robert Redford, Katharine Ross. Amerika'nın iki ünlü tren soyguncusunun hayatı. Bu filmi mutlaka seyredin.
So I just did me some talking to the sun.
Show T V Temmuz ayında yine birbirinden güzel filmleri sunmaya devam ediyor.
Show T V, başka bir alem.
İyi akşamlar değerli seyirciler. Üçüncü devre haftanın spor olaylarına yorum getirecek. İlginç görüntüler, tartışmalar ve spor dünyasından ünlü konukların katılacağı üçüncü devre her salı Show T V'de.
Lanet olsun. Silahı bana yönelikti. Ateş etseydi gitmiştim.
Kıpırdama!
Bir daha arayın. Bulun şunu.
Bu akşam polislerin çoğu rahat uyuyacak.
Ben de öyle yapacağım, merak etme.
Bırakın be! Bırakın da görelim! Kimsin ulan sen, bıyıklı böcek! Uyuz!
Efendim?
Gidiyorum. Veda edeyim dedim.
Gitme, bırakma beni.
Yıkan kızım, yıkan. Birazcık tadını çıkar da keyfine bak Sabiha.
Ne bu halin? Cemal'in adamlarıyla dalaştım biraz.
Bak, gene kapışacaksan ben yokum.
Seni seviyorum. Kesinlikle benim olacaksın artık. Sana namuslu bir hayat vereceğim.
Namus nedir sence? Senin metresin olmak mı?
Yıka elini yüzünü. Giyin. Geç kalayım deme.